Bakanlar Kurulu'ndaki toplantıyı ve sonrasında Adalet Kalkınma Partisi lideri Erdoğan'ın yaptığı açıklamaları Zafer Söken takip etti ki bugün başta bedelli askerlik ve cezaevlerindekiler olmak üzere bu konulardaki açıklamaları sizlere manşet olarak aktaracağız. Ve esas gündem ekonomi, üretici. Bugün Demokrasi Meydanı'nda dün açıklamalarda bulunan vergi uzmanı Ozan Bingöl'ün yaptığı açıklamalar ışığında da vergi konusunu ve ekonomi meselesini detaylı olarak konuşma gayreti içerisinde olacağız. İşte Orkun Özgür'ün çizdiği gazetemiz. Esas mesele güven. Ozan Bingöl hayatın içindeki bütün sorunlara karşı bir numaralı meselenin güven unsuru olduğunu, ekonominin de böyle olduğunu söylüyor. Ve konut fiyatları, kira meselesi, okul sütü projesi neden kaldırıldı? Bunun maliyeti ne olabilir ki? Nerelere nerelere paralar harcanmıyor ki dedi Ozan Bingöl. Ve başta kur korumalı mevduat olmak üzere şu günlerde çok konuşulan enstrümanlar konusunda da bir takım tespitlerde bulundu. Onları da sizlere anlatacağız. Ve aynı zamanda icralık olduk diye bir manşet attık. CHP Adana Milletvekili Burhanettin Bulut'un sözleri, araştırması. İcra ve iflas dairelerine yeni gelen dosya sayısının geçen yılın aynı dönemine göre %29.1 oranında arttığını söyledi. Biz de manşet attık. İcralık olduk.
Ülkede yaşanan ekonomik kriz vatandaşın temel ihtiyaçlarını bile karşılayamaz hale getirdi. Marketteki fiyat artışları, pazardaki fiyat artışları, haliyle maaşı pula dönmüş, geliri giderini karşılayamayan vatandaş da çözümü bankalardan borç para alarak hayatını idare ettirmeye çalışıyor. 6 Mayıs tarihi itibariyle vatandaşın bankalara olan borcu 1 trilyon lirayı geçti. Ve vatandaş 3 aylık dönemde 36,5 milyar lira faiz ödüyor. Ana parayı ödeyemez hale geldi. Ana parayı ödeyemeyip faizini de ödeyemeyenler var. İcra ve iflas dairelerine 1 Ocak ile 13 Mayıs tarihi arasında 3 milyon 664 bin yeni icra dosyası geldi. Geçen yıla mukayese edildiğinde %30 oranında dosya sayısı artmış. Bugün ülkede 23,5 milyon icra dosyası var. Yani vatandaş geçinebilmek adına borç alıyor ve o borcu ödeyemiyor, sonra da icralık oluyor.